Merhaba Falastra takipçileri, ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Kartlarım çok iyi. Kocaman bir Falastra ailesi burada. Keyfimiz, neşemiz sizlerle yerimize geliyor. Haydi bakalım şimdi 11-17 Ocak 2021 haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında enerjimiz bir yerine gelsin. Yükselen Oğlak Burcu. Güneş Burcu Oğlak olan takipçilerimiz. Haydi bakalım bizimlesiniz. Oğlak Burcu çok sert bir süreçten çıktı. Çok ama şimdi akıllı oğlaklar ne yaptılar? Bu süreçte yeniden bir takım bir şeyleri yapılandırdılar. Ama böyle genç oğlaklar, direnen, direnç gösterenler çok zorlandı. Oğlak burçlarını çok severim. Beni yakından tanıyan bilenler biliyor ki ben bütün burçları ve o burçların haritalarını, etkilerini, gezegenleri, her şeyleri çok severim. Çünkü niye? Olan her şey, dişil enerji kartı da çektik burada, hepimizin hayrınadır. Evet, birazcık böyle Oğlak burçlarında bu haftalarda rahatlama var. Çünkü üzerindeki Satürn ve Jüpiter Kova burcuna geçti. Oh dediniz, bir nefes aldınız. O Mars'la birlikte kol kola bu sene çok sert açılar. Kendi içlerinde de o Plüto ile birlikte eril enerji kartını da çektim. Çok böyle zorlayıcı etkiler yaptı. Hadi bakalım. Rahatlayacak mıyız? Elbette ki zamanı var. Durun bakalım. <laughs> Ay kartlar, kartlar, kartlar konuşuyor. Evet, parasında, pulunda, işinde, gücünde olan oğlaklar çalışmaya, emek vermeye devam. Bugün önemli değil diyorlar. Yatırım yapalım, yarısı önemli. Evet, otorite konumunda, kariyer sahibi, her ne konu ve durum olursa olsun kariyer hayat planıdır, hep söylerim. Kariyer illaki bir koltuğunuz, ünvanınız, işiniz olacak değil. Bir kariyer hayat planıdır. Ve bu hayat planında şöyle bir şeyiniz var ki özünüz, sözünüz bir, sözünüz dinlenen ve bu hafta uğraştığınız her ne konu varsa onunla birlikte şifalanıyorsunuz. Evet, güç sizde. Özellikle sabit akslardaki aslan, bakın Aslan burcu, etrafınızda olan kişilere çok dikkat, eril enerjiye çok dikkat. Çünkü ehlileştiriyorsunuz. Yavaş yavaş bir takım şeyler başlamış. Bu arada ben buna aşk da derim. İstediğiniz kadar reddedin, hayır deyin ama şimdiden başlayan ilişkiler, duygular, etkiler yaza meyvesini verecek. Önce tabii ki aşk gelecek. Kalpler çok yoğun bir şekilde atacak diyor bana. Şimdi özellikle bu hafta düz harekete geçti Uranüs. Uranüs sabittir. Toprak elementidir. Oğlak'la çok güzel işbirliği içindedir. Hayatınızda sabitlik istediğiniz konular, mal, mülk, para, ikili ilişkilerle ilgili konularda güzel gelişmeler meyvesini vermeye başlarken Jüpiter'le birlikte bakın Jüpiter o Kova burcuna geçti burcunuzdan ve 90 derecelik açı biraz zorlasa da fakat zorlanmayı bırakın.
Olayları güzelce hani önleminizi alın, yönetip idare etmeye bakın. Çünkü bu toprak elementi çok güzel bir şekilde destekleyecek sizi. Evet, Oğlak Burcu dişil enerji. Ah, neyin çaresizliği içindesiniz. Kolum kanadım kırılmış gibi senin yanına uçup gelemiyorum. Sanki sana ulaşamıyorum. Aramızda duvar var diyor. Bırakın bakalım şunu. Siz hep bugünü değil yarını düşünürsünüz. O duvarlara kendinizi örüyor olmayın. Ve aynı zamanda bakın 21 Aralık. 21 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. En uzun gecedir Kuzey Yarımküre'de. En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok diyor. Bu adeta Oğlak Burcu erilinin kartı. Şafak geliyor, yenilikler geliyor, günler uzamaya başlıyor. Ama en önemlisi üzerinizdeki baskı azalıyor. Az biraz zaman daha. Şu kışı atlatalım. Güzellikler gani gani hayatınıza geliyor. Siz de bakın burada çünkü benim için dua et diyor dişiline. Siz de lütfen dua edin. İnancınızı güçlendirin. Güzellikler hayatınıza geliyor. Evet, bu kartlar bu kadar güzel bu hafta ile ilgili bize açılımı verirken sevgili Oğlak Burçları haftaya görüşmek üzere diyorum. Bu arada DM'den güzel gelişmelerinizi bekliyorum.